bugün aşırı heyecanlıyım. Çünkü size yani duyduğunuz en büyük gıybetlerden bir tanesini anlatacağım. Ve part part anlatmak zorundayım. Çünkü böyle hani bir ömür anlatsam bir ömür gider bu aslında. Size sadece bugün böyle tatlı bir giriş yapacağım. İnşallah. Bu arada tırnaklarımı da yedim. Kopardım protest tırnaklarımı. Hiç takılmayın. Konumuz öyle büyük ki ne filtrem ne ışıksızlık ne kameranın kalitesizliği, ne tırna hiçbir şey bu gıybetin önüne geçemez. Hmm, biliyorsunuz, ben küçükken bir dizide oynadım. Şifle adını vermeyelim. Ama bir dizide oynadım. O zaman ilkokulun başı filan. Yaşlar epey küçük. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bir hanımefendi. Bildim. Bilmiyorum. Neyse artık. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. Çünkü neden olmasın? Şimdi kafanızda nasıl bir insan canlanıyordur hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini biraz anlatayım. <laughs> o zamanlar yaş 6-7 filan, ilk şiddetimi kimden gördüm dersiniz? Hı? ama böyle dizideki herkesle tartışıyor. Herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın bizimle de arası bozuk. Yani biz böyle iki çocuğuz. Hay bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve Beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey falan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu attırırsam ne olur? Hı -hı. Sokakta mı kalırsın? Böyle hani o bu seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın. Çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani Etimizici. Bu arada hani şey filan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar hani ezberimizi unuttuk yapamıyoruz filan değil normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor benim saçımı çekiyor falan çekemiyorum bunu ya abi uzaklaştırın bir daha çocukluğu işte çalışmayacağım zaten yeter falan bir anda böyle ne hani hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi bir şeymiş. Arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor. Lütfen onu alttan alın. Tedavi görüyor plan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Sadece çocukların değil. Aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı bir risi vardı işte bu sette. Yazık hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun ama <laughs> yani böyle hani bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın. Fakat sizi bu olayın climax yaptığı ve benim annemin bu kadını dövmeye çalıştığı anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı senaryodan bahsetmem gerekiyor. Fakat bahsedemem. Ee, o yüzden kafanızda verin. O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Ee, tabii dediğim gibi yaşlar altı buçuk falan. <laughs> Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde ...taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında... ...o yüksek yerden... ...çat diye aşağıya bir anda... ...bırakmaz mı bu kadın? Şey diye... ...ay yeter ya öf gerçekten bu sahne... ...beni çok yordu artık falan diye... ...bir anda... ...sonra tabii annem dövmeye çalıştı... Kadını. ...yapım ekibi engel oldu... ...kadın çok haklı ne yapsın... ...analık duygusuyla... Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyormuş. Keşke böyle olsa, öyle olsa size anlatmazdım. Değil mi? İşte part 2'de bu kadının benim yakama nasıl yapıştığını anlatacağım size. Böyle bir gıybet. <laughs> Bakalım. Sırdaşım, yettim part 2 ile geldim. E çünkü düşündüm taşını bu gece böyle bir seri olarak patlatırsın ha izlersin şöyle bir. Zaten bende daha ne hikayeler var ki sadece bu hikayeyle alakalı daha 38 part daha çekerim ben yani öyle doluyum. Hemen başlıyorum. En son şeyde bırakmıştım ben seni. Climax anında bu kadın beni yukarıdan aşağı atıyor. Olay çıkıyor annem kadını dövmeye çalışıyor işte yapım araya giriyor falan. Bu ve bu kadının yaptığı bir sürü vukuat yüzünden başrol olmasına rağmen yani diziden uzaklaştırma alıyor bu kadın. Ufak bir oyuncu değişikliği. Zaten çocuk dünyası her şey mümkün. Ee, ve yeniden bir şans veriliyor tabii ki. Çünkü başrol. Yeniden geri döndüğünde bir melekle karşı karşıyayız. Gerçekten kendine çeki düzen vermiş. Müthiş. Artık ilaçlarını o düzenli kullanıyor? Bilmiyoruz ilk başta inanmakta tabii güçlük çekiyoruz ama yapımında bize bu kadıncağız hastadır demesiyle ikna oluyoruz. Hatırlarsanız birinci partta bahsetmiştim. O zaman annemle babamın boşanma süreciydi. Bu kadın da bundan haberdardı. Anneme gidip ne dese beğenirsiniz. Ya sen bana kocanın numarasını ver. Ben sizi barıştıracağım. Hayır, hayır, hayır bu ilişkinin bitmesine göz yumam. Ben size kır düğünü yapacağım diyor. Annem de safım veriyor bu babamın numarasını. Bunu tutun akılda. İşte böyle müthiş bir dönem. Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Hani yine çok dengesiz ama ben o zaman küçük olduğum için şey falan diye düşünüyorum. Gerçekten hasta herhalde falan diye düşünüyorum. Neyse. iş bitiyor. Bu kadının işte bir programı oluyor. Israr kıyamet. Ben gidiyorum. Çok istiyor beni işte. Okey. Ve sonra fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Ve görüşmeyi kesiyorum. Fakat ne öğrensem beğenirsiniz. Görüşmeyi kesemem ki. <laughs> Zira bu kadın Tam o arada benim ve annem olmuş. Nasıl mı? Hani numarasını istemişti ya annem ben. İşte O arada kıvılcımlar çakmışsa demek bayağı şahsi babamla bunlar tabi tabi bayağı hala aynı evde falan yaşıyorlar. Yani o zamandan bu zamana düşün yani bayağı kuvvetli bir aşk zaten. Yani bu da böyle bir anım. Aynı gün ikinci parti salayım dedim. Dayanamadım. Vallahi sırdaş daha istersen bir 48 part daha çekerim biliyor musun?